Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Ben Kadir gençler. Bugün sizlerle yaklaşık on beş tane istiridye açılımı yapacağız gençler. Ve e, bu benim kanalımın ilk videosu. Buna böyle bir artı on yirmi like bekliyorum. Çünkü bu kanal yeni, ilk videom olduğu için Allah'ın izniyle de gençler bu kanalda gelişmeyi düşünüyoruz yani. Hemen arkadaşlar size uzatmadan şu arabamdan bir istiridyelerimi almam lazım. Kapısı kilitli herhalde. Aynen bir. Durun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane var. Bunu e, burada sakin güzel bir manzaralı yerde açmak istedim. Geçer burası bizim mekan. Sarı yerdeyiz. Mekanımız burada yani. Kafanıza göre girerseniz her, herhalde tararlar sizi bizimkiler. Klanımızı da şöyle göstermem lazım. Gördüğünüz gibi bir tek ben aktifim. on üç kişiden <laughs> zaten günün çoğunu ben aktif geçiriyorum da gençler bizimkiler şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Ee, akşamları giriyor. Akşamları da oynuyorlar onlar. Onlarla birlikte de akşam oynuyoruz yani. Hemen arkadaşlar şuradan bir stas çekelim. Hı. Ee, şöyle on beş tane. Bismillahirrahmanirrahim. Bir boş. Abi ben zaten böyle olacağını biliyordum. İkincisi mavi inci, güzel. Güzel mavi. Boş. Boş. Yapma ya. Gene boş. Gene boş. bir, iki, üç, dört, beş tane boş çıktı ya. altı boş. yedi boş. sekiz boş. dokuz boş. on gene mavi geldi. Şu anda üç bin. Boş. Boş, boş. Mavi. Oo. Son hamlede kırmızı inci arkadaşlar. on beş tane isteden. Ee, üç, dört tane, on beş tane isteden on biri boş, dört tanesi dolu çıktı. Yani üç bin. Ee, şu anda üç bin kırmızı inci veriyor arkadaşlar. dört bin beş yüz, altı bin, bir tane daha var. yedi bin beş yüz kazanmışız yani on beş isteden dört tane çıktı. yedi bin beş yüz kazanmışız arkadaşlar. Hemen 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 bunları gidip bakalım, e, doğru mu hesaplamışım bir yandan da. Allah, bir de onlara bakmamız lazım. Hemen buradan balıkçıya gitmek istiyorum arkadaşlar. Balıkçı zaten bize yakın. O yüzden sıkıntı etmeyin. Şuradan soldan bir dönsek. Salak düştü. İşte salak olursa böyle oluyor arkadaşlar. Şekil şukul yapacaktı herhalde, düştü.
Yani arkadaşlar, e, isterseniz bir elli tane daha biriktirebilirim. Bayağı kasılıyorum bayağıdır. Zaten param bankada gördüğünüz gibi yetmiş altı bin altı yüz T L bankada. Ee, şöyle aman çarpma.
O ben dört
Türk Roleplay ya burada Dofaş'la geziyorlar ama ben de i sekiz hoş güzel olduğu için ben i sekizi tercih ettim abi. O yüzden bana şey yapmayın gençler. Hop. Hızlı bir şekilde de geldik zaten balıkçıya. Altımız balık. Şunları hemen satmak istiyorum. Bura zaten oyunun, e, çoğu kalabalık yeri. Buraya biraz girince kasabilir arkadaşlar.
Agam senin rol dersin verilmiş, sen ne istiyorsun benden?
Siz de kusuruma bakmayın.
Onu söyle.
Kasar çünkü çok kalabalık bura. Evet, gördüğünüz gibi kalabalık oldu. Her yerden anlaşılıyor. Şuradan arabaları falan dizmişler. Biri de mal gibi kornaya basıyor yavşan çocuğu. Tövbe estağfurullah. Balık sat çektiğimizde yedi bin altı yüz otuz beş, yani yedi bin beş yüzü zaten bak üç tane mavi inciden dört bin beş yüz. Bir tane kırmızı inciden üç bin, yani dört bin beş yüz, beş bin beş yüz, doğru, yedi bin beş yüz kazanmışız.
Bak lan.
Kalan elli yedi dolar, elli de-, dolar demişim.
Bakın.
T L'yi de arkadaşlar, ee, balıklardan kazanmışız. Ee, buraya server yeni başlayanlar hemen, e, size göstereyim. Yeni rehberler falan seçildi. Artı dört yüz saat istiyor. Hem rehber istiyorlar bizi. Hem de yanlışlıkla mal gibi gittim, videoyu durdurdum. Burayı birleştireceğiz mecbur. Hızlı bir şekilde arkadaşlar, e, şöyle. Evet evet evet, çok hızlı bir şekilde. Hı. Şöyle.
Bak yakışıklı Ege.
Buraya gelin. Bura benim uğurlu yerim. Gerçekten uğurlu biraz bura.
Ne haber lan?
Benim bir arkadaşım var. O buradan yüze yakın şey tuttu.
Üstüne gelin lan adam gibi.
İstiridye tuttu.
Çekil lan şuradan bir.
Arabasını da biriktiriyor.
Çekilin.
İşte böyle slash balık tut yazıyorsunuz şu şekil arkadaşlar.
Oğlum çekil lan balık.
Ondan sonra bekliyorsunuz bir yirmi saniye, otuz saniye falan.
Bu Ege'de benim arkadaşım.
Ondan sonra balığı tutuyorsunuz. Mesela bakın bana ne gelecek. Tutamadınız gelecek diye ümit ediyorum. Deniz alabalığı tuttuk mesela arkadaşlar. İstiridye açılımı videosu arkadaşlar yayına girecek saat iki buçukta. Şu anda videodayım, haberiniz olsun. İstiridye videosu açılımı saat iki buçukta yayında. Kanal Kadir Steylem. Hemen izlersiniz. Neyse arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Şunlara dediğimiz gibi. Neyse. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya geleceksiniz sonra balık tutacak, böyle bir tane alıp satmayın tabii ki, tutun yeminiz bitene kadar. Bazen istiridye geliyor, böyle balık satabilirsiniz. Bir tane balıktan on dokuz T L kazandık. Geri mekana gidip videoyu sonlandırmam.
Tamam.
Şu vurmasın şu salak. Geç geç dayı, tamam eyvallah, yol verdi bize. Tamam. Yol vermiş aynen bize. Teşekkürler kardeşim buradan da sana. Dediğim gibi arkadaşlar ee, yani bu kadar basit ama biriktirmesi biraz zaman alıyor.
Oduncu ya.
Yani ama parası da güzel olur yani, çok tekli bakın tekli tekli açarım düşüncesiyle tek tek açarsanız çoğunlukla içi boş çıkıyor. Onu söyleyeyim yani, biriktirin bir on tane yirmi tane benim gibi açabilirsiniz. Ben bayağı bir biriktirdiydim arkadaşlar, otuza kırka yakın açtım işte, yetmiş beş bine kadar paraya ulaştım. Şu anda da üstüme de on bine kadar paraya ulaştım gördüğünüz gibi.
yetmiş altı bin, on bin daha seksen altı bin. Kutu, kutum da var arkadaşlar, bakayım. Aynen dört kutum olması lazımdı. üç kutum var. bir saat yani on sekiz dakika sonra dört kutum olacak. Onlarla ben seksen bine tamamlarım paramı yani, haberiniz olsun. doksan bine tamamlarım, seksen bine demişim. doksan bine tamamlarım arkadaşlar paramı. Sizin de haberiniz olsun yani. Bizim birliğe alımlar kapalı diye biliyorum. Ben zor girdim çünkü. Ve kurum olarak burada devam ediyorum. En aktif zaten şey benim. Ee, şöyle güzel bir e, şey yapalım arkadaşlar. Sigara yakalım. Hah. Şöyle bir poz alayım. Şöyle tam şöyle aldım S S'imi de. Bunu başlık şey yaparım. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım.